Hikaye hikaye çocuk ve namaz. Genç adam uzun bir süreden sonra köyüne dönmüş, anasıyla hasret gideriyordu. Yer sofrasında kahvaltı yapıp güzelce karnını doyurduktan sonra pencerenin önündeki sedire oturdu. Karşısındaki camiyi izlerken çocukluğuna ait bir hatıra gözlerinde canlandı. Annesine dönüp, "Ana, benim namaza nasıl alıştığımı biliyor musun?" diye sordu. Annesi sofrayı toplarken öylece bıraktı ve oğlunun yanına yanaşıp, gözlerine bakarak, soruya soruyla cevap verdi. "Nasıl?" Oğlu, uzaklardan haber alıyormuşçasına gözlerini kıstı ve derin derin camiye doğru tekrar baktı. Kendisini can kulağıyla dinlemeye hazır annesine yöneldi ve başladı anlatmaya, bir cuma günüydü. Ben o zamanlar sekiz ila dokuz yaşlarında filandım. Sela verilmiş, erkekler camiye doğru gidiyordu. Sen geldin ve bana, "Ah oğlum, baban hayatta olsaydı o senin elinden tutar camiye götürürdü. Seni bana emanet bıraktı, rahmetli oldu gitti. Hem onu hem de beni sevindirmek ister misin?" dedin. Ben de senin o yalvaran gözlerini ve şefkat dolu halini görünce, isterim ana, dedim. O zaman hadi hazırlan, evin erkeği olarak cuma namazına git, dedin. Ben, daha önce evde seninle beraber ara sıra namaz kılmış olsam da camiye hiç gitmemiştim. Önce çekindim. Sonra sana dayanamadım, evin erkeği, sözü de hoşuma gitmişti hani ve abdestimi alıp camiye gittim. En arka saftaydım. Tam bilemediğim için cemaat ne yaparsa onu yaptım. Camiden çıkarken bakkal Hasan dayı beni gördü ve başımı okşayarak, "Aferin sana küçük adam, cumaya mı geldin sen?" dedi.
Da camiye gidiyordu ama sadece sen bedava şeker alıyordun. Genç adam uykudan uyanır gibi oldu. Yüzü şekilden şekile girdi. Önce şaşkın ve mütereddit, sonra ağlamaklı oldu. Gözlerinin içi ışıldayınca dudaklarına bir tebessüm dalgası yayıldı. Başını camiye çevirdi, sonra hemen önündeki bakkal dükkanına kaydı. Kafasını iki yana salladı. Annesinin elini öpmek ve boynuna sarılmak için yerinden kalktı. Kim bilir, hangimizin annesi veya hangimiz çocuklarımıza güzel şeyler aşılamak için böyle işbirliği yapıyoruz da çocukların ruhu duymuyor. Kimi bakkalla, kimi komşu kadınla veya amcayla, kimi bir arkadaşla, kimi abi ablayla, kimi başka bir akrabayla, kimi öğretmen, kimi hocayla. Kimi de Allah'la. Ve kim bilir hangi evlat, anne baba duası hürmetine bulunduğu yerdeki imkan ve fırsatlara sahip de, kerameti kendinden veya başkasından zannediyor. Allah-u Zülcelal Hazretleri, ana baba duası almayı, onların gölgelerinden nasiplenmeyi, ana babaya dua etmeyi ve onlara karşı şefkat kanatlarını indirmeyi nasip etsin. Ey Rabbimiz! Bize dünyada ve ahirette iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Hesap günü beni, anne babamı ve müminleri bağışla, amin. Suna İlhan, kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.